Evlenmek, eşlenmektir. Yaratan her şeyi eşli yaratmıştır. İnsan evlenerek yaratılışına döner. İnsan varlığının idamesi için gerekli olan üremek ve çoğalmanın en insanisi, en medenisi, karşılıklı anlayış ve sevgiye dayalı olarak yapılan evliliktir. İnsan medeni bir varlık olduğu için bu maksada matuf olarak bir aile kurar. Adem ve Havva misali eşil yaratılan her varlık evlenerek yalnız geldiği bu dünyada kendisine uygun bir eş, bir arkadaş, bir dert ortağı, bir dost, bir yaren, bir yoldaş bularak zor olan hayatı hem kolaylaştırır hem de keyiflendirir. Yüce Allah insanı yalnız yaratır ve yalnız öldürür. Fakat asla yalnız bir hayat sürmesini istemez. Hidayet rehberimiz olan Aziz Kur'an'da bütün insanların bir erkek ve bir dişiden yaratıldığına işaret eder. Mutluluğa açılan her evlilik bir ihsan-ı ilahi olarak Yüce Allah'ın insana dünya hayatında verdiği en kıymetli hazinelerinden biridir. Bu hazine cennette Yüce Allah tarafından muttaki insanlar için vaat edilen ebedi saadetin dünyadaki küçük bir yansımasıdır. Veya dünya hayatında meşru eşlerinden başkasını görmeyen gözlerin ebedi mutluluklarının bu alemdeki küçük bir fragmanı. Evlilik, kadının erkeğe, erkeğin kadına duyduğu sevgi ve aşkın barınacağı, sığınacağı ve korunacağı yuvayı birlikte kurma sanatıdır. Yani bu yuvayı sadece dişi kuş yapmaz. Bu yuvayı kadın ve erkek el ele, omuz omuza ve yürek yüreğe vererek birlikte yaparlar.
Evlilik, yalnızlığın sıkıntılı dünyasından birlik ve dirliğin surur dünyasına doğru atılan kocaman bir adımdır. Bir iken iki olmayı, iki olduğunda da bir olmayı becerebilme sanatıdır. Evlilik hem nefsin bedeni ihtiyaçlarının doygunluğu hem de ruhun ihtiyaçlarının ilacıdır, devasıdır. Yani evlilik bedenler için birer örtü, ruhlar için ise birer şifadır. Evlilik kadının anne olup bir cana can katmak, erkeğin de baba olup bu canlara canan olmak için bedenlerini ve ruhlarını birleştirerek küçük bir dünya kurma kararının kamu aleme ilanıdır. Evlilik bir gül bahçesinde yaşamak gibidir. O yüzden ne kadar çok dikkat edilse dahi arada sırada güllerin dikenleri ellere batacak ve can yakabilecektir. Çünkü gül bahçesinde yaşamanın sefası olduğu gibi az da olsa cefası da eksik değildir. Yani evlilik dikensiz bir gül bahçesi değildir. Evlilik kendinizi ve sahip olduğunuz her şeyinizi sadece eşinizle paylaşmak değil, birbirinize ikram edebilmektir. Elinde tuttuğu iki elmadan birini isteyen eşine, iki elmayı da ısırıp tadına baktıktan sonra tadı güzel olanı vermek gibi yani. Evlilik, başına neler geleceğini hesap edemeden uzun bir deniz yolculuğuna çıkmak için iki kişilik bilet almak gibidir. Bu yüzden yolculukta çıkabilecek fırtınalara da, kavurucu sıcaklıklarda çekilecek sıkıntılara da hazırlıklı olmak gerekir. Çünkü nasıl dalgasız ve fırtınasız bir deniz olmaz ise, dertsiz, kedersiz ve sıkıntısız bir evlilik de mümkün değildir.
Ez cümle evlilik, Nuh'un gemisi misali inançla, azimle ve sabırla yol aldığınız sürece hiçbir şekilde batmayacak bir geminin kaptanları olmaya talip olmak ve zamanı geldiğinde Yüce Allah'ın size emanet edeceği yolcuları gidecekleri menzile sağ salim ulaştırmanın sözüne can vermektir.